Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 29 Aralık 4 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, bu hafta başında Ay Koç burcunda ilerlerken biraz daha kalabalıklar içerisinde yer alabilirsiniz haftanın ilk günü ve arkadaşlarınız ya da işinizle bağlantılı sosyal kavramlar gündeminizde yer alabilir. 30 Aralık öğleden sonraki saatlerde Ay Boğa burcuna geçince daha sakin, daha huzurlu enerjiler gündemde olacak. Siz de biraz daha sakin kalma ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Yılbaşı günü de Ay Boğa burcunda olacak. Belki çok fazla kalabalıklar arasında yer almadan yılbaşı gününü ve gecesini de sevdiklerinizle sakin bir ortamda geçirme eğiliminiz olabilir. Bu da sizi oldukça mutlu edebilir. Sevgili ikizler, 1 Ocak'tan itibaren Ay burcunuza geçiyor. Dolayısıyla yılın ve ayın ilk günlerinde enerjiniz yüksek olacak. Bazı kısa seyahatler olabilir. İletişim yönünüz de çok kuvvetli olacak. İş veya özel amaçlı çok fazla iletişim yapabilirsiniz hafta sonuna doğru. Bu hafta Venüs burç değiştiriyor. 3 Ocak'ta Kova burcuna geçecek ve 27 Ocak'a kadar kalacak. Venüs benefik bir gezegen olarak bulunduğu ortamlara, geçtiği evlere şans getirir. Sizin 9. evinizde ilerleyecek. Dolayısıyla özellikle yurt dışı bağlantılı işlerden yana şanslısınız. Bu alanlarda gerek iş gerek eğitimle bağlantılı bazı faaliyetleriniz varsa daha fazla fırsatta karşılaşabileceksiniz. Bunun yanı sıra uzak akrabalarınız, uzaklarda yaşayan kişilerle iletişimleriniz artabilir. Yayıncılık, medya, basın gibi işleriniz varsa bu alanlarda da daha şanslı bir dönemde olacaksınız. Hafta sonuna doğru Oğlak Burcu'nda ilerleyen Güneş Uranüs'le kare yapacak, Plüton'la kavuşacak ve Ay artık dolunay fazına doğru ilerleyecek. Dolayısıyla çok güçlü enerjiler altında olacağız. 5 Ocak'ta bir dolunay meydana gelecek önümüzdeki haftanın ilk günü, ancak bu hafta sonu da bunun etkilerini hissedebiliriz. Her şeyden önce duygusal olarak biraz gergin ve stresli olmamız mümkün. Uranüs ve Plüton etkili olduğu için çoğu zaman tahmin etmediğimiz, beklemediğimiz ani durumlarla karşılaşabiliriz. Yakın çevremizde veya arkadaşlarımızla ilgili konularda da olabilir bunlar. Bu nedenle karşılaşacağımız olayları daha sakin ve sağduyulu karşılamak, çok ani tepkilerde bulunmamak daha doğru olacak özellikle hafta sonu. Evet sevgili ikizler, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük yorumlarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz